Arkadaşlar hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Kaldığımız yerden devam edelim. Şimdi bundan önce şunu konuştuk. Ee, kısa bir özet geçeyim. Üçgenin yardımcı elemanlarını konuştuk. Bunlar kimlerdi? Açıortay, kenarortay, yükseklik. Açıortayların kesişim noktası iç teğet çemberinin merkeziydi. Kenarortayların kesişim noktası ağırlık merkeziydi. Yüksekliklerin kesişim noktası da diklik merkeziydi. Bunların tam tersleri de doğrudur. Şimdi burada birkaç tane pratik bilgi var. E, bilmemiz gerekiyor bence. Çünkü ben e, soru çözerken bunlardan çok rahat yararlanabiliyorum. Onlardan bir tanesi şu. Diyelim ki bir üçgenimiz olsun. Bu üçgende iki tane iç açıortayı gösterelim. İki tane iç açıortayı gösterelim. Bir tanesi şu olsun. Şöyle bir açıortay. Öbürü de şöyle bir açıortay olsun. Açıortay olsun diyorsak şunlar nedir? Birbirine eşit. Şu parçalar da birbirine eşittir. Eğer buradaki açıya alfa, şuradaki açıya, buradaki açıya A, buradaki açıya alfa dersem alfa, alfa açısı doksan artı A bölü iki ile bulunur. Bu iki tane iç açıortay varsa. Şimdi bir tane bir tane iç, bir tane dış açıortay varsa. Bakın şu iç açıortay olsun, şu da dış açıortay olsun. Dış açıortay olacaksa şunları yazmam gerekiyor. Bakın şurası açıortay, şurası dış açıortay. Yani şunu birazcık uzatacağız. Buranın da açıortay olduğunu söyleyeceğiz. Bakın şunu yazayım da aklımızda kalsın. İki tane, iki tane iç açıortay varsa, bir iç, bir dış varsa, şu dışarıdaki açı alfa ise buraya bunun iki katı gelecektir. Yani iki alfa olacaktır. Son bir tane kaldı. İki tane dış açıortay varsa. O da şöyle. Şuralar dış açıortay olsun. Bakın şu dış açıortay. Şu da dış açıortay olsun. Hemen gösterelim açıortaylarımızı. Şunlar birbirine eşit açı olarak. Şunlar birbirine eşit. Bakın ikisi burada kesişiyor. Buna A, buna eğer alfa dersem şunu yazayım. İki tane, iki tane dış açı ortay, dış açı ortay varsa kuralı da şu. Burası eğer alfa ise doksan eksi A bölü iki ile bulunur. Tamam mı? Şimdi burası ne demek? Burada şunu söyleyeyim hemen.
Şuradaki nokta ne demek? Şuradaki nokta. Bu A B C üçgeninin iç teğet çemberinin merkezi demek. Şuradaki nokta ne demek? Bu A B C üçgeninin dış teğet çemberinin merkezidir. Hatta şunu birazcık uzattığınızda burayı birleştirdiğinizde şuranın da ne olmasını bekleyeceksin? Açıortay olmasını bekleyeceksin. Pratik bilgim neydi gençler? Bak iki tane açıortay varsa üçüncüsü sana aittir. Bu birinci açıortay, bu ikinci açıortay. Demek ki şu da açıortay olmak zorundadır. Burada da, burada da değerli arkadaşım, bak iki tane açıortay var. Şu birincisi, şu ikincisi. Sen bunu birleştirirsen sakın burası alfa bölü iki, alfa bölü iki deme. Şunlar birbirine eşit olmak zorundadır. Hemen örneklerle olayımıza bakalım. <clears throat> Bir numara. Bakın iki tane iç açıortay var. Buradaki yüz otuz neye eşitti? yüz otuz. doksan artı x bölü iki eşitti. Bu adamı buraya atarsak ne yapar? yüz otuzdan doksanı çıkarırsam kırk eşittir x bölü iki yapar. İçler dışlardan x kaç derece gelir? seksen derece gelecektir. iki numaralı soru. Evet bakın bir tane iç, bir tane iç, bir tane dış. Bunun iki katı nereye geliyordu? Tam da buraya geliyordu. O zaman şunu der misiniz? iki tane x neye eşittir? X artı yirmi dörde. X ne geldi buradan? yirmi dört derece geldi. üç numara. Tabi buna tersten bakmanız lazım. Bak şuradaki açımız kaç derecedir? yüz otuz derecedir. Buna buradan bakmanızı istiyorum. Buradaki yüz otuzu nasıl bulurduk biz? iki tane iç varsa doksan artı x bölü iki ile. Demin bu işlemi yaptık sol tarafta. Aynısı ama yer değiştirmiş. O zaman yine x'e ne dersin? Buradan seksen derece dersin. dört numara. Bakın burada da açıortay olduğunu söylemiyor ama yazıyor. Nasıl yazmış? Bak otuz beş otuz beş yirmi beş yirmi beş. Buranın da ne olmasını bekliyorum ben? Açıortay olmasını bekliyorum. Hatta onun da ne olduğunu bulabilirim. Şurası yetmiş derecedir. Şurası elli derecedir. yetmiş, elli, yüz yirmi. altmış olması için, yani yüz seksen olması için altmış. Bunların da otuz otuz olması lazım. Şu üçgende iki iç bir dışı vermeli. X neye eşittir o zaman? yirmi beş artı otuz beşe eşittir. Yani x buradan kaç derecedir? altmış derecedir dersiniz.
Hemen diğer sorumuzda yani beş numarayla devam edelim. Bakın bunu yan çevirdiğiniz zaman şu özelliği kullandırıyoruz. Bak bir tane iç, bir tane iç, bir tane dış açıortay varsa şurada açıortay olsun diyelim. Burası alfa ise buraya ne geliyordu? iki alfa. Bu burada var ama yan bakarsanız var. Yani şunun iki katı şuraya gelmeli. O zaman ne olur burası? kırk sekiz. Şimdi bu birinci açıortay. Bu ikinci açıortay. O zaman bu da açıortay olmalı. Şurada x olmalı. Şunun tamamı kaç derece olmalı? yüz seksen. iki tane x ile bir tane kırk sekizi toplarsam yüz seksen olmalı. yüz seksenden kırk sekizi çıkardım. iki yaptı. üç yaptı. yüz otuz iki. iki x ne oldu? yüz otuz iki. Bunu kaça bölelim? ikiye bölelim. altı, on iki. on iki geldi. altı. Demek ki x açısı kaç dereceymiş? altmış altı dereceymiş deriz. altı numara. Bakın bir tane iç açıortay var. Bir tane dış açıortay var. Bunun iki katı nereye geliyordu? Buraya geliyordu. Yani buraya iki alfa. Bir de şunu görmeniz lazım. Bak bir iç, bir dış. İkisi burada kesişiyor. üç açıortay bir noktada kesişirdi. Demek ki buradaki açımızda kaç derece olmalı? yetmiş derece olmalı. yetmiş, yetmiş, yüz kırk. Demek ki buradaki açı kırk derece. iki alfa eğer kırk sa bir tane alfa kaçtır o zaman? yirmi derecedir dersiniz. yedi numara. Evet, bu tarz aralarındaki en zoru demeyeyim de en görünmesi zor olanı diyeyim. Şimdi biraz şunu anlamanızı istiyorum. Bak şu ikisini topla. elli altı ile altmış sekizi topla. Şurası dört yaptı. yüz yirmi dört geldi. yüz seksenden yüz yirmi dördü çıkar. altı, elli altı. Yani şununla aynı geldi. O zaman siz bunu birazcık devam ettirirseniz burası da kaç derecedir? elli altı derecedir. Şurayı da bulalım beraber. Ee, nasıl bulalım? Şöyle bulalım. Şu üçgende iç açılar toplamını yazalım. Nasıl yazacağız? altmış sekiz ile kırk dördü toplasak burası iki. yüz on iki yaptı. yüz seksenden yüz on ikiyi çıkarsak sekiz, altı. Bunu da ikiye bölsek demek ki her biri otuz dörde otuz dört gelmeli. Görüyor musunuz gençler? Bak burası bir açıortay D'ye kadar gelmiş. Burası bir açıortay D'ye kadar gelmiş. Demek ki şunu birazcık uzattığımda buranın da ne olmasını bekleyeceğim? Açıortay. iki x ile bir tane kırk dördün toplamı kaç derecedir? yüz seksende. yüz seksenden kırk dördü çıkaralım.
Çıkaralım. altı yaptı. otuz, yüz otuz altı. Bunu ikiye bölelim. altı, on iki, on altı geldi şurası. on altı, sekiz. Yani şuradaki açımız kaç derecedir? altmış sekiz derecedir. Umarım işlem hatası yapmıyoruz. Evet. sekiz numarayla devam ediyorum. Evet, bu da bir önceki sorunun aynısı mantık olarak. Şu ikisini topla, altmış beş ile elliyi topla, yüz on beş yaptı. yüz seksenden bunu çıkardığın zaman altmış beş geldi. Yani şununla aynı geldi. yetmiş ile elli beşi topla, yüz yirmi beş yaptı. yüz seksenden yüz yirmi beşi çıkarırsan o da ne yapar? elli beş yapar. Şununla aynı geldi. Demek ki bak yüz seksenden çıkardım. Burası elli beşmiş. Bunu birazcık uzattığımda burası altmış beşmiş. Burası açıortay. E şurası da açıortay. Demek ki buranın da ne olmasını bekleyeceğim? Açıortay olmasını bekleyeceğim. Yani şurası da şurası da açıortaymış. Peki. Şimdi alfayı konuşacağız ama burada gördüğüm bir şey var. Burada bir tane bir tane yani tersten bakmanızı istiyorum. Yani şunu kullanacağım gene. Bir tane iç, bir tane dış varsa bunun iki katı buraya geliyordu. Yani şunun iki katı buraya gelecek. Eğer A C tabanından bakarsanız, A C tabanından bakarsanız bir tane iç, bir tane dış buraya geliyor. Demek ki buradaki açıda kaç derecedir? yirmi beş derecedir. Eğer bunu göremediyseniz üzülmeyin. Şöyle yapabilirsiniz. elli, yetmiş daha yüz yirmi yaptı. yüz seksenden çıkarırsam altmış. Demek ki buradaki her bir açı otuzdur. Ee, burada şurası alfa ile otuzun toplamı elli beşi vermeli. Demek ki alfa kaçtır buradan? yirmi beştir dersiniz. dokuz numara okuyun, okuyun çünkü burası lazım bana. Şimdi gençler iç teğet çemberinin merkezi ne demekti? Açıortayların kesişim noktası. Demek ki, demek ki şurası açıortay, burası açıortay ve hatta şunu uzatırsam burada yirmi yirmi bölünmelidir. Şunu bir yazalım. Eşittir buna altı alfa diyelim. I A C. I A C o zaman iki alfa olur. Burada iki alfadır. I B C üç alfaymış. O zaman burada nedir? üç alfa. Büyük üçgende iç açılar toplamını yazarsak altı, dört daha on alfa artı bir tane kırk ne olmalı? yüz seksen. on alfa eşittir yüz kırk. Alfa eşittir on dörttür. Bana dört tane alfayı soruyor. B A C. dört çarpı on dört kırk artı on altı elli altıdır cevap.
on numaralı soru. on numara soru. Gördüklerimi hemen yazayım. Bakın altmış derece altmış derece açıortay, demek ki burası da ne olmalı? Açıortay olmalı. Bu iç açıortayların kesişim noktası yani K noktası A B C üçgeninin iç teğet çemberinin merkezi. Değerli arkadaşım, şunu birazcık uzatsan, bak birazcık uzatsan. Şuradaki açımızda kaç derece? altmış. Şunu görme, bak bunu görme. Bak burası dış açıortay E'ye geldi. Burası iç açıortay E'ye geldi. Demek ki buradaki açımızda ne olmalı? Açıortay olmalıdır. Onu da şöyle gösterelim. Tamam. Şimdi bak arkadaşım. İki tane iç, bir tane iç, bir tane dış varsa şuradaki açının, şuradaki açının iki katı buraya geliyordu. Demek ki burası, burası altmış ise şuradaki açımız kaç derecedir? otuz derecedir. Bir de şunu görmeni istiyorum. Şuradaki açıyı biz nasıl bulurduk? Şuradaki açıyı. Ne, ne diyelim buna? Alfa diyelim. Alfa neye eşitti? doksan artı A bölü iki. A'da kaç derece var? yüz yirmi bölü iki. Şurası altmış yapar. altmış doksan daha yüz elli. Demek ki alfa ne oldu? Pardon. Alfa kaç derece geldi? yüz elli geldi. Şuraya odaklan. Şuradaki açı kaç derece olur o zaman? otuz. Şu içteki üçgene bakarsan şu açı da x'tir. X de altmışın toplamı yüz seksen derece. X demek ki buradan kaç derecedir? yüz yirmi derecedir.